Bugün ne konuşuyordunuz Dila'yla?
Sen bizi mi dinliyordun lan, ha?
Dinlemedim. Sadece gördüm.
Rıza'yı öldürecekmiş, yardım istiyor benden.
Sen ne dedin?
Lan ne diyeceğim? Hayır dedim tabii ki. Ben geberteceğim Rıza'yı, ben.
Bu kız iyiden iyiye benim sinirlerimi bozmaya başladı Azer. Huzur muzur bırakmadı bende. Her lafın içinde. Kendini ne sanıyorsa.
Babamın gözüne girmeye çalışıyor ya, ondan.
Azer,
Hı.
biz bu Dila'dan çok rahat kurtulabiliriz ha.
Ne diyorsun kızım sen?
Kız kendi ayağıyla gelmiş, senden yardım istemiş. Azıcık kafanı kullan Allah aşkına Azer. Bırak Rıza'yı Dila öldürsün. Maşa varken neden ateşi eline tutasın ki?
İhsan benim abimdi lan. Abim. Onun katilini öldürmek önce bana düşer. Anladın mı?
Evet. Peki sonra ne olacak? Nasıl örtbas edeceksin bu cinayeti? Bırak Rıza'yı Dila vurup hapse girsin. Böylece hem Rıza'dan kurtulmuş oluruz hem de Dila'dan. Bir taşla iki kuş vurup sen geçersin Barazoğulları'nın başına.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Seninle şu mevzuyu bir konuşalım istiyorum ha.
Ne konuşacağız?
Dün benden yardım istediğim mevzuyu. Dün gece uzun uzun düşündüm. Senin bu Rıza'ya olan kinin bayağı büyük. Ben yardım etmesem bile sen kendi başına bir altlar yiyeceksin nasıl olsa.
Ee,
E'si sana yardım edeceğim işte.
nasıl olacak bu peki?
Rıza'nın konaktan çıkmasını bekleyeceğiz. Önünde sonunda çıkacaktır bu herif konaktan. Kazık çakmadı ya. Kuytu bir yerde kıstırmak gerek. Kimsenin senin vurduğunu görmemesi gerek.
Bu konuştuklarımız aramızda kalacak değil mi Azer? Sana güvenebilirim.
Hangi konuştuklarımız? Benden haber beklesin.
Ne var?
Sultan?
Ben annem adına özür dilemeye geldim senden. Olanları takma. E biliyorsun onlar biraz geri kafalılar.
Öyle mi? Bunları Seyit Bey'in yanında da söyleseydin ya. Ya da o annene her lafa atlamamasını söyleseydin.
Sultan bak, bu konağa geldiğim ilk günden beri Azer de sen de düşman gibi davranıyorsunuz bize. Ben sadece sizinle dost olmak, bir aile olmak istiyorum. Hepsi bu.
Dila, siz buraya gelene kadar bu konaktaki kadınlar nerede susması, nerede konuşması gerektiğini gayet iyi bilirdi.
Kadınlar derken kendini kastediyorsun herhalde ha?
Evet. Bu konağın idaresi, yemeği, temizliği hepsi benden sorulurdu. Ama maşallah ananla sen her işin içindesiniz. Ama Seyit Bey de yüz veriyor tabii.
Derdin bu mu? Kadınlar sadece temizlikle, yemekle ilgilensin. Başka hiçbir şeye karışmasın. Bunu mu istiyorsun?
Sen karıştın da ne oldu? İhsan'ın katilini adalete teslim edecektin. Ne oldu? Senin yüzünden suçsuz yere bir kadın öldü.
Azer'den dayak yiyen bir kadın benimle böyle konuşamaz.
Küstah!
Bana bak Sultan. Ben senin bildiğin kadınlara benzemem. Böyle ucuz çirkefliklerle beni sindiremezsin. Eğer akıl almak istemiyorsan aklını başına toplayacaksın.